İftarı ilk hangi şehir açıyor biliyor musunuz?
İftarla mı? Tuzla, suyla, hurmayla, zeytinle.
Yok. İlk hangi şehir açıyor iftarını? Zaman olarak.
Ankara.
Ankara değil.
Karabük.
O da değil.
Trakya.
Değil.
Tekirdağ.
Sen say. A'dan başla.
A'dan Çorum, Tokat.
Tamam.
He? Doğru mu? Yaklaştın mı Tokat'a?
Tokat değil. Biraz daha şöyle. Tokat'a bir Tokat at. Şeye doğuya doğru git.
Doğuya doğru mu? Sivas, Erzincan, Malatya, Diyarbakır.
Hepsini saydım değil.
Iğdır. Kars, Diyarbakır, Bingöl.
Yok. Iğdır. Iğdır'da ilk açtılar ya.
Iğdır. Ha, Kars, evet.
En son hangi şehirde açarlar?
Çanakkale.
Bizden Almanya var. Evet, Almanya.
Evet.
Almanya değil mi?
Tebrik ediyorum.
Evet.
Bu Almanya'da gurbetçiler var çünkü.
Gurbetçiler var onlar.
Iğdır.
Çanakkale.
Türkiye'de iftar ilk hangi şehirde açılıyordur?
İftar mı? Türkiye'de bütün İslam ülkeleri olarak Konya'da.
Neden?
Konya çok tutucu olduğu için belki de öyle düşündüm ama İstanbul'da da çok tabii. Tabii burası İslam ülkesi, her yerde açılıyor ama
İlk hangi şehirde açılıyordur? İlk zaman olarak.
Az zaman olarak, saat olarak mı söylüyorsunuz? Zaman saat o İstanbul.
Neden?
İstanbul çünkü Avrupa ülkelerine çok yakın ve İstanbul'un kalbi olduğu için diyorum. Yani İstanbul
Peki en son hangi şehirde açılıyordur?
kalbi, Türkiye'nin kalbi.
Tamam. Tamam, en son hangi şehirde açılıyordur?
Hangi şehirde? Erzurum, Van olabilir.
En son.
En son Doğu olabilir.
Güneş nereden doğuyor abi?
İşte güneş Doğudan doğuyor, evet.
İstanbul'dan mı? O zaman doğudan gelmesi gerekmiyor mu önce?
Doğudan geliyor.
Ters söyledik galiba.
Evet, ters söyledik.
O zaman şimdi tekrar toparlayalım.
Evet.
Başa alıyoruz.
Evet.
Türkiye'de ilk iftar hangi şehirde açılıyordur?
Doğudan olduğuna göre İstanbul'da.